Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İHA Büro ekipleri Hal Kavşağı mevkiinde drone destekli trafik denetimi yaptı. Araçların kırmızı ışık ihlal anları drone kamerası ile kaydedildi. Uygulamada kırmızı ışık ihlali yaptığı 8 araç sürücüsüne toplam 58.568 TL cezai işlem uygulandı. Kentin farklı noktalarında uygulamaların devam edeceği öğrenildi.
Solda, soldaki, soldaki. O değil, solda, solda bak Civic.
Soldaki olmaz ya. Soldakini söyle komiserim.
Geçti. AAU 025.
Diğeri de geçti bak.
Hangi yöne gidiyor?
81 AAU 025.
Tamam, trafikçiler doğru gidiyor.
Trafikçilere doğru gidiyor. AAU 025. Civic.
81 gri Civic mi?
Beyaz komiserim, beyaz.
Beyaz, beyaz Civic.
Mazda da geçti.
5438 bir beyaz Civic geliyor 81 plakalı. Adana Adana Ordu ile başlıyor büyük ihtimalle rakam grubu.
Mazda da geçti ya.
O aracı alalım, inceleyelim. Kırmızı ışıklar var.
Ses gelmedi.
O nereden çıktı ya?
Ekip aldı bak, görüyor musun?
Evet.
Mazda'yı da bak, Mazda da geçti.
Evet, ben onu diyecektim.
5438 34 Yozgat Manisa ile başlayan gri Audi araç geliyor. Kırmızı ışık ihlali var. O aracı da alıp inceleyelim, tamam.